Zehir odaklı bir sınıf arkadaşlar. Bu sınıfta pek uygun bir yetenek bulamadım ben. Holy Bolt olabilir. Belki saldırı hızı arttırma olabilir. Yani PvP'de kendi cross yeteneğini kullanabilirsiniz rakibi yavaşlatma amaçlı. Ben genelde Lucky Shot kullanıyorum ya da Holy Bolt kullanıyorum. Şimdi Holy Bolt kalsın. Nasıl oynayacağız? Zehire bağlı bir sınıf olduğu için arkadaşlar şöyle yapacağız bakın. Zehiri asla sıfıra düşürtmeden 3. yeteneğimizi kullanacağız. Zehir stack'imiz 8 olduktan sonra 4. yeteneğimizle zehirleri ağır, ağır zehre dönüştüreceğiz. Holy Bolt'umuzu atalım. Yani nasıl bir sınıf derseniz, eğer tek başınıza oynayacaksanız, boss kesecekseniz, yani iş gören bir sınıf. Tek başına anlık olarak DPS'si tabii ki kötü ama bunu zamana yaydığınızda gayet güzel bir hasarı var. Gördüğünüz gibi pot harcamadan geçtik. Mage'den bile daha yüksek canımız kaldı. Böyle bir sınıf. Zehir odaklı. Nasıl oynadığımızı hemen şurada anlatayım. Çok hızlı geçmiştir boss'ta. Önce 2'yi atıyoruz. 2'yi attıktan sonra 4 tane stack geliyor. Bundan sonra 3'ü basarsanız 4 stack'in hepsi gidecek. Ama benim size önerim 3 kere düz vuruş yapıp stack'i 6 yaptıktan sonra 3. yeteneği basmanız. Böyle olunca hem zehiri sıfırlamamış olacaksınız. Yani hasar vermeye devam edecek. Hem de bunu max stack'te kullanmış olacaksınız. Tekrar ikinci yetenekle 4 stack'imizi alacağız. Düz vuruş yapa yapa da 8 stack'e getirdikten sonra gidip onu ağır zehre dönüştüreceğiz. Ondan sonra ultimiz açıksa ultiyi atacağız. Değilse tekrar Poison Strike'la 4 stack atacağız. Yine düz vuruşla 6 stack'e getirip şunu basacağız. Böyle basma sırası olarak böyle. Ultimiz açıksa şimdi 8 stack'te ağır zehir attık. Ultiye attığımızda hafif zehrimiz tekrar 8 olacak. 8 olunca bunu gelip 4 stack'ini buna harcattıracağız. 4 stack olunca tekrar 4 stack'ten bunu 8 stack yapacağız. Tekrar ağır zehir yapacağız. Bu şekilde yüksek hasarlar verebilir hale geleceksiniz. Dediğim gibi Holy Bolt ya da Lucky Shot öneriyorum.